Merhaba sayın izleyiciler. Ben geriatri uzmanı Doktor Emin Taşkıran. ISPARTA Şehir Hastanesi ile Sağlıklı Yaşam programına hoş geldiniz. Sizlerden gelen istek üzerine bugün operatör doktor Demir Demirci konuk koltuğumuzda oturuyor. Bugün kendisinden çok değerli bilgiler öğreneceğiz. Sayın hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün artık soruları biz soruyoruz. Sizden değerli bilgiler edinmek istiyoruz. Bugün menisküs yaralanmalarını ve menisküsü konuşalım istiyoruz. Tedavi seçeneklerini konuşalım sizlerle lütfen. Hocam menisküs nedir? Diz ağrılarının önemli bir sebebi olduğunu biliyoruz. Ne işe yarar? Menisküsü açıklayabilir misiniz bize kısaca lütfen?
Şimdi menisküs bizim poliklinikte ya da çevrenizde herkeste insanlar konuşurlar. Ne derler? Menisküs olmuşum.
Evet.
Aslında menisküs olunmaz. Menisküs doğumdan itibaren, hatta anne karnında 8. haftada başlar oluşmaya. 18. haftaya kadar tam şeklini alır. Sonra da artık ömrümüzün sonuna kadar bizle beraber kalır. Yani nasıl burnumuz ve gözümüz varsa menisküsümüz de var. Şimdi tabii bu menisküs denilen şey yıllar yıllar içerisinde biz fark ettikçe ortaya çıkar. Tabii teknolojinin gelişmesiyle de beraber oluyor. Milattan önce 450'li yıllarda Hipokrat'ın bir lafı var. Diyor ki fazlalık olan her şey doğaya aykırıdır. Sonra bunu söyledikten sonra belli bir zaman geçiyor. 1800'lü yıllara kadar geliniyor ve sonra menisküs denilen bir dizin içerisinde bir yapı bulunuyor. Hani bakıyorlar, yani ondan sonra menisküsü ilk kez o zaman tanımlıyorlar. Sonra yavaş yavaş ağrılar başlıyor. Onu çıkartıp atıyorlar. Şimdi ise artık biz tekrar milattan önce 400'lü yıllara geri döndük. Menisküs çıkartılıp atılacak bir şey değildir. Menisküs dizin fonksiyonu için önemli bir şeydir. Hayati bir organdır diyoruz. Kelime anlamı artık bir artık yapı değil, fazlalık değil, olması gereken bir şey. Nasıl gözümüzü çıkartıp atmayacaksak o da öyle bir şey. Şimdi menisküsün tanımını yapmadan önce menisküsün şekli şemalini bir görelim. Menisküs Latince'de hilal şeklinde, C şeklinde, C şekli, hilal şekli demektir. Menisküs yaklaşık olarak 3,5 santimetre boyunda uyluk kemiği ile kaval kemiği arasında bulunan şu gördüğünüz mavi renkli yapı, aslında dizde beyaz da burada makette ayrım yapmak için bu şekilde yapmışlar. Böyle kıkırdağımsı, sünger gibi bir yapı.
Bu dizi açıp kapatırken, kıvırırken, bükerken iki kemiğin birbirine değmesini önlüyor. İki kemik birbirine değmesi önlenince tabii birazdan anlatacağız. Bir sürü görevi var. İki tane iç menisküs var. Şurada iç menisküs ve dış menisküs var. Ve yapısal olarak da %75'i su. Geri kalan her şey kolajen, dokular, bağ dokuları ve kolajen, kıkırdan yapısında bulunan değişik maddeler var. Menisküs bu.
Tamam hocam. Peki bu menisküsün bazı görevlerini tabii saymaya başladınız ama esas olarak ne işe yarar? Bu kadar vazgeçilmez yapan veya işte hasarlandığında bu kadar ağrıya sebep olması herhalde çok önemli bir iş yaptığını gösteriyor dizde. Yani bu dizdeki kıkırdaklarla aynı şey midir? Ne işe yarar? Biraz daha açıklar mısınız bize bu kısmı?
Şimdi şöyle, menisküsün iki kemiğin arasında olduğunu söyledik ama üstteki kemik şöyle yandan tuttuğum zaman yuvarlak hatlı, uyluk kemiği bu. Üstteki, alttaki kaval kemiği halk arasında biz buna femur, buna da tibia diyoruz. Bu yuvarlak hatlı, alttaki kaval kemiği de şöyle bakarsan düz. İkisinin birbirine temas alanı tek bir noktada olurdu. Tek bir noktada olmasın diye arada böyle bir yapı var. Bu onun kavisine, üsttekinin kavisine, alttakinin düzlüğüne uygun bir şekilde bu eklem uyumunu arttırıyor ve yük aktarımını sağlıyor. Yük aktarımını bir şekilde tek bir noktadan değil de yaygın bir şekilde aktardığı için en önemli görevlerinden bir tanesi yük aktarımı. İkincisi dizin içerisinde bir kan damarı yok. Bu kan damarı olmadığından dolayı dizi besleyecek, dize açılan kan damarı olmayınca dizin burada kıkırdakları yapılara beslenmesi lazım. Dizi yine bir süngere benzetelim. Bastıkça bir sıvı çıkıyor. Sonra tekrar geri emiliyor. Bu da dizin bütün yapılarını, kıkırdaklarını besliyor. Aynı zamanda bu menisküs kendini de besliyor. Bir üçüncü şeyi propriosepsiyon deriz biz buna. Navigasyon gibi. Navigasyon ne yapar? Biz neredeyiz? Nerede olduğumuzu buluruz. Bu dizi yürüdüğümüz zaman ileri mi gidiyoruz, geri mi gidiyoruz? Böyle bu kıkırdak yapının içerisinde, bu 3,5 santimetrenin içerisinde değişik sinir hücreleri var. Bunlara mekanoreseptörler denir. Bastığımız yerin zemini algılamamıza, çakıl mı, kum mu, boşluk mu, sert mi onu algılamamıza sağlar. Aynı zamanda ileri mi gidiyoruz, geri mi gidiyoruz, sağa mı gidiyoruz, sola mı gidiyoruz, dizimin hangi yöne döndüğünü de gösterir. Bir nevi navigasyon. Diğer bir özelliği şok emilimi. İki kemiğin birbirine çarpmasını engeller. Aslında son zamanlarda yapılan çalışmalarda buna çok az bir katkısı oldu. Dizin etrafındaki, altında ve üstündeki, çevresindeki kasların buna daha çok katkıda bulunduğunu söylüyorlar. Bu da birazdan anlatacağım. Orada çok önemli bir işe yarayacak. En önemli görevlerinden bir taneleri yani bunlar. Bir de takoz gibi. Yani dizin nasıl bir kamyonun önüne ve arkasına takoz koyarlar ya hani ya da arabanın kaymasın diye.
Bu da bak şöyle şekil olarak baktığın zaman bunun ileri doğru ve geri doğru gitmesini engelleyecek bir takoz görevi görüyor. Yani aslında o hani menisküs olmuşum dedikleri şey aslında ne kadar çok önemli yani.
Oldukça evet karmaşık bir işe yaradığı kesin. Peki hocam bu menisküs hasarı, menisküs yırtığı diyoruz mesela. Ne zaman olur? Özellikle çok yürüyenlerde mi olur, düşmeyle mi olur, gençte mi olur, yaşlıda mı olur? Bunu biraz anlatabilir misiniz? Nasıl yırtılır menisküsler?
Şimdi menisküs tabii ne dedik? Dizin içerisinde bir kan damarı yok. Bu menisküste de kan damarı yok. Ama belli bir kısmında var. İlk doğum anında bebekken her yeri kanlıydı. Daha sonra yavaş yavaş yürümeye başladıkça temas edilen noktada kan çekiliyor. Kenarlarda kan kalıyor. Ve bu menisküs zamanla aşınıyor, aşınıyor, aşınıyor biz yürüdükçe. Ve ondan sonra yırtılmalar başlıyor yavaş yavaş. Bu yırtılma iki türlü olabilir. Birincisi travma. Travmada futbol oynarız, basketbol oynarız, tenis oynarız. Böyle kontak sporlar, agresif sporlarda birden ani bir hareketle yırtılabilir, bütünlüğünü kaybedebilir. Bir de dejeneratif yırtık denilir. Dejeneratif yırtık da zamanla kullandıkça merdiven inip çıkarız. İşte bizim bayanlarımız genelde ne yapar? Dizi dizleyerek yeri temizlerler. Fayansları mesela hiç parlak göstermek için dizleyerek oradaki o hiçbir su lekesi kalmasın diye temizlik yapıyorlar. İşte o aşamada hep menisküslerine yük bindiriyorlar. Bu kullanmaya bağlı aşınma meydana geliyor. Mecbur işte insanlar dizini kullanarak ağır inşaat işçileri inip çıkıyorlar merdivenden ya da ağırlık kaldırıyorlar, tarladaki çiftçiler. Aklında ne kadar iş geliyorsa gündelik ağır aktiviteler olarak bu menisküsü dejeneratif şekilde yırtığına sebep oluyor. Yani aslında yapısal anlamda bir yırtık oluyor. Yani durup dururken dizine bir darbeyle yırtık olmuyor.
Anladım hocam. Peki. Peki bu yırtık özellikle kimlerde görülüyor? Gençlerde mi, yaşlılarda mı, sporcularda mı? Çok sık görülüyor mu gerçekten?
Şimdi şöyle sıklığı şu, 100 binde 60-70 kişide, 100 bin kişinin 60-70'inde menisküs yırtığı görülüyor. Ama tabii bunu erkek ve kadın olarak bölersek erkeklerde 3-4 kat daha sık görülüyor. Kilolu hastalarda özellikle, agresif az önceki söylediğim gibi spor yapan kişilerde toplumda çok sık görülen bir yırtık türü.
Peki hocam menisküs yırtığı diyelim bir insanda gelişti. Bu insanlar ne gibi şikayetlerle doktora başvuruyor? Neye sebep oluyor menisküs yırtığı? Ağrıya sebep olduğunu biliyoruz herhalde. Başka ne gibi şikayetlere sebep olabilir?
İlk şikayet dizin etrafında şöyle yine maketten göstereyim. Şöyle çizgi halinde iç ya da dış kısımda bir noktasal elimizle dokunduğumuz zaman orada bir ağrım var. Noktasal elinle gösterir hasta. Menisküsün en önemli belirtisinden bir tanesi budur.
İşte takılma yapabilir, kilitlenme yapabilir. Az önce ne dedik? Bir navigasyon gibi çalışıyor. Bir boşluk hissi, dizde bir boşalma hissi, güvensizlik hissi, bu tarz şikayetler de yapabilir. En önemli şikayetler bunlardır. Yani bunlar eğer ama ilk saydığım şey noktasal anlamda dizin iç kısmında ya da dış kısmında parmağınla işte tam burası ağrıyor denildiği zaman ilk menisküs yırtığı akla gelmeli yani.
Hı hı. Peki bu şikayetlerle gelen hastalarda siz böyle bir yırtık olduğuna nasıl kanaat getiriyorsunuz? Sadece muayeneyle bu tanı konulabiliyor mu yoksa yırtığı başka bir şekilde de araştırıyor musunuz?
Şimdi menisküs yırtığı ilk geldiği zaman hasta dizim ağrıyor dedi. Az önce ne dedik? İşte bulgusunu söyledi. Biz şüpheleniyoruz. Ne yapıyoruz? Bir muayene yapıyoruz. Muayene ile gerçekten öyle mi, noktasal mı yoksa yaygın mı olduğunu fizik muayeneyle algılamaya çalışıyoruz. Ya da yukarıdan belden kaynaklanabilir, başka bir yerden yansıyabilir, kalçadan yansıyabilir, dize yansıyan ağrılar. Onları ekart ettikten sonra biz genelde ne yapıyoruz? MR çekiyoruz. MR bu menisküsün tanısını %100 hani bize koyduruyor aslında. Ama tabii MR'dan da korkan hastalarımız çok fazla. Evet. Yani o tabut gibi ben oraya giremiyorum. Bunun başka bir yöntemi yok mu diyen hastalarda da ultrason, şu anda son dönemlerde eklem ultrasonu kullanıyoruz. Bu da tabii tam %100 göstermese de yine de bize bir fikir veriyor. En azından oradaki menisküsün bütünlüğünü, dizin içerisinde bir ödem var mı, bir sıvı var mı ya da niye bağlı olduğunu bulmaya çalışmada bize kolaylık sağlıyor ama birincil önceliğimiz MR.
Hı hı. Peki hocam, tanıyı koydunuz, menisküs yırtığı saptadınız bir hastada. Yani anlattıklarınızdan anladığım kadarıyla herhalde bir yırtık varsa mantıken oranın tamir edilmesi gerekiyor ve ameliyat, cerrahi gibi seçenekler olmak zorunda ama illa ameliyat olmak zorunda mı hastalar? Başka tedavi seçenekleri var mı? Bu menisküs yırtığı nasıl tedavi edilebilir?
Şimdi menisküs yırtığının tedavisi iki türlü. Bir ameliyatsız tedaviler var, bir ameliyatlı tedaviler var. Ameliyatsız tedavilerden ilk aklımıza gelen ilaç tedavisi. İlaç tedavisi menisküs yırtığını tedavi etmez. İlaç tedavisi ne yapar? Oradaki ağrıyı, şişliği, yangıyı, ödemi alır. Bizi birazcık rahatlatır, birazcık da konforumuzu sağlar. Tabii eskiden ilaç tedavisiyle ilgili üzerine ne yazardı ilaçların? Ağrı kesici yazardı, değil mi? Şimdi dikkat ettiysen hep antiinflamatuar yazıyor. Ağrı kesici beklentiyi çok yükseltiyordu. Yani bir ağrım var, ağrıyı kesici verdiler, ağrım geçmedi. Şimdi ağrı kesiciler eğer ağrı kesmiş olsaydı zaten bu zamana kadar bütün insanoğlunun hiçbirinin ağrısı olmaması gerekirdi. Şimdi orada bir hata vardı, onu bir düzeltildi. Şimdi ben de burada bunu düzelteyim. İlaçlar menisküs yırtığını tamir etmezler. Mevcut olan ağrıyı hafifletebilirler. Birincisi bu. Bir de gıda takviyeleri var şimdi. Bu kolajendir, işte glukozaminoglikanlar, bir sürü besin takviyeleri var. Menisküs yırtığım var, bunu kullansam düzelir mi? Düzelmez. Tekrar söylüyorum. Menisküsün yapısında bir kolajen var. Kolajen vücudumuzun her yerinde var ama en çok da kıkırdakta ve menisküste var. Şimdi bu o zaman biz kolajenleri alıp gidip oraya yapışsın, düzeltsin diye bir beklenti içine giriyoruz. Herkes de giriyor.
Adı üstünde takviye ya, bir eksiği tamamlayacak gibi davranılıyor. Aslında öyle değil. Belli bir zaman sonra bu kolajen menisküsün içerisinde, içeride gizli konumda duruyor. Ama yıprandıkça açığa çıkıyor ucu. Açığa çıkınca biz onu yabancı bir madde olarak algılıyoruz ve vücudumuz onu yok etmeye başlıyor. Ve vücudumuz onu yok ettikçe, yok ettikçe ne oluyor? Küçülüyor, yok oluyor, deforme oluyor, dejener oluyor. Biz kolajeni niye alıyoruz o zaman? Kolajeni vücudumuzu o deforme olmadan, açığa çıkmadan alalım da tanıştıralım. Vücut onu tanısın, onu öğrensin, gidip de oraya saldırmasın diye veriyoruz aslında. Yani takviye edici değil de önceden biz dezentizasyon deriz hani tıp dilinde. Yani onu biz tanıştıralım da bu bizden, hani bizden birisi, biz bunu parçalamayalım açığa çıksa da. Yani o kolajenler yırtık oluşmadan önce hafif böyle bir tırtıklanma olabilir, hafif bir deformasyon olabilir, hafif bir araba o zaman işe yarar. Sonrasında işe yaramaz.
Bu söylediğiniz çok önemli hocam. Ben de çok şaşırdım bu bilgiyle. Yani aslında ağızdan aldığımız kolajen takviyeleri oraya gidip orayı tamir etmiyor. Sadece oranın daha da hasarlanmasını engelliyor.
Aynen öyle. Kolajenin olduğu her yerde bu geçerli. Yani başka sebepler için verilen kolajenlerde de bu mantık var aslında. Şimdi fizik tedavi var bir de. Fizik tedavi genelde böyle gidilir fizikçiye, birkaç hareket yapılır. Fizik aldım geçmedim. Fizik tedavi bu işin merkezinde. Başta söylediğim gibi dizin etrafında kaslar vardı. Altta, üstte. Bu diz ekleminin üstünde ve altında baldır kasları ve alttaki uyluk kasları. Bu kaslar bir ani bir harekette bir şok emici etkisi var. Birden kasılıp eklemi açıp menisküse yük binmesini engelliyor. Bu kaslar ne kadar güçlü olursa biz bu olayla karşılaşma oranımız o kadar azalır. Bir fizik tedavi 3 haftadan önce fayda etmez. Yani gittim 3 gün fizik yaptım, geçmedi, yok. Yani fizik tedavi de bir kere orada da bir bilgi kirliliği var, onu da bir netleştir.
Bir de herhalde fizik tedavinin prensiplerini bütün bir hayata da yaymak lazım. Oradaki egzersizlere ya da önerilere bütün bir hayat boyunca uymak lazım. Sürekli altta devam etmesi gereken bir süreç herhalde. Evet, yani 2-3 haftalık bir fizik tedaviyle çoğu şeyde fayda görmüyor hastalarımız.
Tabii biz bir de mesela ilaçların ya da elimizdeki broşürlerin arkasında ne var? Fizik tedavi egzersizleri var. Hastaya biz bunu uzatıyoruz, veriyoruz ama orada zamanımız kısıtlı, bazen anlatamayabiliyoruz. Ama onları mümkün olduğunca okuyup güzelce yaparlarsa bundan ciddi düzeyde fayda görürler. Yani menisküsün en önemli görevlerinden şok absorpsiyonu kısmını aslında kaslar yapıyor. Yani menisküsün yerine hatta bazı çalışmalar menisküs dokusu olmayan hiç yok. Alınmış bir şekilde ameliyatla. Şimdi almıyoruz da eskiden alınıyordu. Ama kasları çok güçlü bisikletçiler var mesela. Hiçbir şekilde menisküs ağrısı çekmiyor. Yani tamamen kasın, baldır kaslarının gücüne bağlı olarak tabii bu ortaya çıkıyor çalışmalarda. Bir de ne var? Menisküsün, o zaman ağzımızdan aldığımız ilaçlar tedavi etmiyor. O zaman dize içine bir şeyler yapalım.
Yani diye biz düşündük, oturduk, çalıştık. Neler çıktı? İşte kan tedavisi, PRP tedavisi, hücre tedavisi. Buna halk arasında kök hücre deniyordu. Aslında kök hücre değil. Yani biz alıyoruz, trombosit dediğimiz bir vücudumuzda bir kan var, kan maddesi var, hücresi var. Onu alıp parçalıyoruz. Onun içindeki ağrı kesici, tamir edici bazı maddeler çıkıyor. Onları dizin içerisine enjekte ediyoruz. Son yıllarda kullanıyoruz. Yine menisküsü kendi kendine tamir etmeyecek ama olanı korumaya çalışacak ve ağrıyı hafifletecek. Hazır enjektörler var, hyaluronik asit dediğimiz bazı maddeler var. Dizin asıl sıvısı, dizi kayganlaştırıcı özelliği. En azından biraz yine deforma olmasını geciktirecek, <clears throat> ağrıyı hafifletecek. Menisküs yırtığını yine tamir etmeyecek. Bir de şimdi son dönemlerde göbekten, iliak kanattan, kalçadan, leğen kemiğinden aldığımız kök hücre dediğimiz, alıp ayrıştırıp oraya verdiğimiz tedaviler var. Bunların az da olsa oradaki gidip kıkırdak dokunun, kıkırdak hücresinin şekline bürünüp onun yerine geçme ve orayı tamir etme olasılığı var deniliyor. Yani şimdilik öyle bir bilgi var. Bir de işte bu diz içi enjeksiyon var. Bunlar ne diye? Ameliyatsız tedaviler. İlaç verdik, kolajen gıda takviyesi verdik, fizik verdik, enjeksiyon yaptık. Bir de ameliyatı var. Şimdi sen dedin ya, bu madem mekanik bir şey, yırtalım, yırtık, dikelim diye.
Dikelim. Hocam ameliyata geçmeden bir şey daha sorsam, bu da merak ediliyor herhalde. Bu bahsettiğiniz PRP tedavisi, diz içi enjeksiyonlar aşağı yukarı kaç aylık sıklıklarla yapılıyor? Ne kadar süreli ağrı kesici etkileri olduğu biliniyor?
Şimdi şöyle, kişiden kişiye değişiyor. Yine biz bunları yaparken hastanın boyuna, kilosuna, aktivasyonuna, günlük hayatına, ne kadar kullandığına göre şeklini değiştiriyoruz yaptığımız tedavileri. Şöyle söyleyelim, 3 ay, 6 ay, 1 yıl, 1,5 yıla kadar ağrıyı keser, hafifletir. Sizi ilaç kullanmaktan kurtarır. Çünkü ilaçların da kendine göre yan etkileri var. İşte böbrekte, karaciğerde, bütün organlarımızın içinden geçiyor bu. Bütün bunların hepsini bozmaktansa dizin içerisinde tabii biraz korkulu bir şey gibi geliyor hastalara. Ama kalçadan iğne yapmaktan daha kolay. Çünkü kalçayı direkt kasın içerisine yapıyoruz. Dokunun içerisinde duruyor ama bunda bir boşluğa yapıyoruz. O yüzden çok çok ağrılı bir işlem değil.
Değil. Peki hocam. O zaman ameliyat tedavisini de anlatırsanız seviniriz yine.
Şimdi ameliyatta dizin içerisine biz küçük böyle kalem gibi fiber optik kameralarla girip menisküsün yırtık olan kısmını görüp orada bizim aletlerimiz var. Onlarla yırtığı tespit ettikten sonra yırtık eğer 40 yaşın altındaysa hasta, yırtık az önce dedim ya bir kısmı kanlanıyor bir kısmı kanlanmıyor. Kanlanan kısımdaysa ve elit bir sporla uğraşıyorsa, aktif bir hayatı varsa menisküsü dikiyoruz. Diktik diyelim. Başarı sonuçları ne kadar? %60-70 yine. Çok da böyle %100 değil. Hani tekrardan yırtılabilir. Ama menisküsün yırtığını oradan söküp almaktansa, erken yaşta çünkü 40 yaşında bu hasta ömrü boyunca bu Kemikler birbirine değmesin diye. İyileşmese bile mekanik olarak orada destek olması bile yeterli deniyor şu anda. İkinci bir tedavide 40 yaşın üstünde saçaklanmış, dikilecek bir yeri yok, kanlanmayan yerde biz orayı tıraşlayıp vücudun daha fazla, az önce demiştim ya, o kolajeni parçalamasın diye biz onun uçlarını kapatıyoruz ve böylelikle o fazlalık yırtık kısımları aldığımız zaman geri kalanla yarısını alarak ya da üçte birini alarak hastanın ağrısını geçirmeye çalışıyoruz. Ameliyat tedavisi bu. Ama bu bir ameliyat. Yani biz hastaya krem sürmüyoruz, ameliyat ediyoruz. Ameliyatın kendine göre riskleri var. En büyük şeyler, menisküs ameliyatı oldum, geçmedi ağrım. Geçmeyecek zaten, hafifleyecek, biraz daha kalan kıkırdağın ömrünü uzatacak. O anlık bir sorunu, hani dayanamadığımız, katlanamadığımız son anda yaptığımız için size bir rahatlama sağlayacak. Mesela hastalar geliyor bize, 10 yıl önce menisküs ameliyatı olmuştum, hala ağrım var. Zaten hani bizim her şeyin bir ömrü var. Yaptığımız işlemin de belli bir ömrü var. Yani sonsuza kadar bu gitmeyecek yani açıkçası. Menisküsle ilgili bizim olay olduktan sonra biraz çaresiz aslında. Olmadan önce bazı şeyler yapmak lazım.
Hı. Ne gibi şeyler yapabiliriz hocam? Onları da biraz açabilir misiniz? Yani menisküs olmayalım ileride, bütün bu söylediğiniz zahmetli şeylere katlanmayalım diye kendimizi nasıl koruyabiliriz?
Şimdi en önemli şeylerden bir tanesi, biz ayakkabı seçimimizi çok basit. Bir kere yumuşak tabanlı ayakkabı giyeceğiz. Yumuşak tabanlı ayakkabının çok büyük bir önemi var. Neden? Çünkü bütün yük omurga, kalça, ayak bileği, dize, arada bir diz var. Dizi pas geçip ayak bileğine geçiyoruz. Eğer yumuşak tabanlı bir ayakkabı giyersek, spor ayakkabı özellikle giyersek, bu aradaki tüm kıkırdaklara yük binmez. Direkt oradan iletilip bize geri gelmez. Olduğu gibi absorbe eder ve bize geri yansımaz. Bir kere ayakkabı değişikliği çok önemli. İkincisi kilo vereceğiz. Kilonun mekanik olarak hani insanlar şöyle, kiloluyum evet yük bindi ondan yırtılı diye bir kanı var. Evet öyle. Ama bir de başka bir özelliği var. Vücuttaki yağ dokusunun, adipoz doku deriz biz, onun içerisindeki bazı maddeler gidip kıkırdağı tırtıklıyor. Yani onun da yağ dokusunun da kendi maddesel olarak da kıkırdak düşmanı içinde bazı şeyler var. Yani sadece mekanik olarak değil. Düzenli egzersiz yapacağız ama egzersiz kontak sporlar değil. Dize yük bindirmeyen, imkan varsa yüzme, bisiklet, hafif yürüyüş ama yine spor ayakkabıyla bu şekilde. Bol bol günde 3 litre kadar, 2,5 litre kadar siz de öneriyorsunuz zaten. Su içeceğiz. Neydi? %75'i suydu. Suyu alırsan o da bozulur. Yani hani ona iyi bakmak lazım. Yani hani sonuçta herkes bize 0 kilometre bu veriliyor. Sonuna kadar bir arabanın bile yağına, suyuna, tuzuna bakmıyoruz mu? Vermiyoruz mu? Yani olmazsa ne olur? Bozulur değil mi? Yani su içme, insanlar mesela çay içiyorum, kahve içiyorum. İşte ben çok ayran tüketirim. Yani tamam bunlar suyun yerine geçmiyor. Evet. Yani siz de zaten bunu hep söylüyorsunuz hastalarınıza.
Bir de bol bol hani mümkünse, imkan varsa güneşlenme. D vitamini mekanizmasının da bu kolajen yapımında etkisi olduğu söyleniyor. Bu en önemli şey yırtılmadan önce korumak aslında.
Hı hı. Peki hocam son bir şey daha sorayım. Hastalarımız bu konuda çok bize de sorular soruyor. Tabii bize de çok ileri yaşta hastalar geldiği için. Bu kıkırdakların aşınması için özellikle böyle sakatat çorbaları dediğimiz kelle paça içelim, işte kolajenden zengin besinler alalım gibi soruları var. Yine söylediğiniz mantıkla işe yarıyor mu onlarda?
Yine aynı mantık. Yarıyor. Kolajen alıyoruz. Kolajeni vücudumuza tanıştırıyoruz. Tanıştırınca ona saldırmıyor. Gidip de kıkırdakları parçalamıyor. Yani aslında o aldığımız sakatattaki kolajen gidip de kıkırdağımıza yapışmıyor. Yani 60 yaşına kadar hiç kelle paça yememiş. Dizleri tamamen bozulmuş. Menisküsleri tamamen bozulmuş. Kelle paça yese bir işe yaramaz. Ama bunu 20'li yaşlarda alışkanlık haline getirmişse o zaman işe yarayabilir. Yani teorik olarak böyle. Yani tabii ama bunu dedim diye ben 20 yaşında burada bir program çekiyoruz. Şimdi bundan 20 yıl sonra böyle denmişti hala dizim bozuldu denmesin. Çünkü bunun bir sürü bir sürü mekanizması var. Bu onlardan bir tanesi sadece.
Bir tanesi. Peki bu çok sık gelen bir soru olduğu için sizlerle özellikle paylaşmak istedim. Çok teşekkür ederiz hocam. Bizi aydınlattınız. Sayın izleyiciler, bugün operatör doktor Demir Demirci ile menisküs yırtıkları ve tedavisi üzerine konuştuk. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Her türlü sağlık probleminizde Isparta Şehir Hastanesi olarak sizlerle olduğumuzu hatırlatmaktan gurur duyuyoruz. Teşekkürler, sağlıklı günler dilerim.